Rıza Bey e, bizimle e, <clears throat> bilgilerini paylaşacak ve bu süreçte e, yapmamız gerekenler konusunda bize e, ayrıntılı bilgi verecek. Ondan sonra e, kendisi e, ayrıldıktan sonra da biz teknik kısımda sizlerin e, soru cevap e, kısmını e, irdeleyeceğiz ve e, o şekilde devam edeceğiz.
Bülent Hocam, şimdi nasıl duyacak arkadaşlar beni? Ben yine de buradan kayıt alıyorum. Sizin galiba sisteminize kayıt yapıyor. Aynı zamanda siz de oradan bir şekilde ekran herhalde paylaşacaksınız.
Ben şimdi ekran paylaşıyorum. Aslında yani Uzen bana e, duyar dediler ama
Um, bu arada istiyorsanız buradaki linki de arkadaşlarla paylaşın. iki yüz kişi buraya da gelsin.
e, olabilir. Zaten şu anda aslında ben e, şu linki, Zoom linkini şeye paylaşayım burada.
Aynen.
Zoom'a paylaşayım.
Aynen.
E, evet, yani Zoom'a gelsin.
Gelebilen buraya gelsin. İsteyen oradan dinlesin. Zaten kayıt alacağız. Ee, bu bir şekilde bağlantı sorunu.
Evet, arkadaşlar e, şöyle yapalım. E, her ikinizin de sesi geliyor. Tamam, görüntü ve seste problem yok diyorlar. E o zaman duyuluyor ama isteyenler Zoom'a da gidebilir.
İsteyen istediği yerde kalsın.
Yani, heh.
Tamam. İsteyen istediği yerde kalsın.
Yani dolayısıyla şu anda iki, iki sistemde de şeyiz, aktifiz.
Ben o zaman kısaca birkaç şey söyleyeyim Bülent Hocam. Ee, sonra belki sorular gelir, siz bana aktarırsınız. Yoksa e, zaten bütün arkadaşları LinkedIn üzerinden benimle irtibata geçmeye davet ediyorum. Bir de ben bu seneki programa katılan bütün arkadaşlarımıza mentorluk hakkında hani aktif olarak bilgi alabilecekleri, bir şeyler öğrenecekleri bir um, platform da hazırlatıyorum. Onun da linkini yollayacağız. Yani bir şekilde amacımız aslında e, beraber bu yolda birbirimizden ne öğrenirsek öğrenmeye gayret etmek olacak. Şimdi birkaç söz söyleyeyim. Birincisi şu, programa dahil olan herkesi kutluyorum. Ne için kutladığımı ben de bilmiyorum, siz de bilmiyorsunuz. Zamanla ama bunu keşfedeceğiz hep beraber. Çünkü şimdi biz mentorlarınızla da böyle bir sohbet ettik. Hatta bazıları daha da kapsamlı çalışacağız. Eğitimler, hazırlıklar falan yapacağız. Biz burada gelişimsel mentorluk dediğimiz bir şeyi ön plana çıkartıyoruz. O da şu, hem mentorun hem mentinin öğrendiği, iki tarafın da birbirinden ilham aldığı bir diyalogdan bahsediyoruz. Yani mentorlarınızdan şunları rica ediyoruz. Diyoruz ki sakın mentinizi yargılamayın, olduğu gibi kabul edin. Onlar nerede nasıl yaşıyorlarsa saygı duyacağız. Sorunları, işte onları motive eden şeyler, demotive eden şeyler neyse onların gerçekleri, yapacak bir şey yok.
Ama biz onların problemlerini çözmeye kalkmayacağız. Sizden de ricamız şu, mentorlarınızı problem çözdürme refleksiyle bu masaya oturmayın. İster istemez içinizden o gelecek. Hepinizin hayatında çok sıcak problemler olabilir. İşte iş, güç, aş, eş, ne, ne varsa yani hayatınızda şu an. Mentorlarınız o problemleri çözmek için bu, pro- bu programa gönüllü olmadılar. O problemleri siz daha iyi çözün diye size destek olmak için, size ilham vermek için gönüllü oldular. Yani bazen ister istemez mentorunuz öyle bir şey der ki wow, süper, problem çözüldü. Ama amacımız o değil. Çünkü amacımız şu, mentorluğun temel varsayımı şu: kurban psikolojisinden çıkıp, edilgen psikolojiden çıkıp nasıl ben hayatımın dizginlerini elime alabilirim? Merak ettiğimiz bu. Mentorlarınız öyle ya da böyle hayatın belli aşamalarının dizginlerini eline almış. Belli zorlukların üstesinden gelmiş. Belli yerlerden geçmiş insanlar. Bir de güzel haber, bu sene çoğu bayağı genç. Hani böyle bizler gibi yaşlı mentorumuz o kadar çok yok. Oldukça genç ama kısa zamanda çok güzel şeyler yapmış. E, Feleğin çemberinden geçmiş, abartayım. Ama bir şekilde güzel güzel şeyler yapmış. Çok değerli arkadaşlarımız. Hatta bu programda birkaç yıl önce menti olup şimdi iş hayatında dört beş yıl sonra bir şekilde bir yol kat edip sizlere ilham vermek için buraya gönüllü olan arkadaşlarımız var. Yani bir etinden, sütünden, nesi varsa her şeyinden faydalanın mentorlarınızın. Ama onlara lütfen problemlerimi çözdüreceğim refleksiyle yaklaşmayın. Sizin konularınız ise sizin konularınız, onların hayatları ise onların hayatları. Birbirinize dokunduğunuz yerde size ilham vermelerini bekliyoruz. O da nasıl olacak? Size bir alan yaratacaklar. Siz kendi konularınıza farklı açılardan bakacaksınız onlarla sohbet ederken. Hemen böyle atlayıp problemi çözmeye kalkmayacaklar. Size sorular soracaklar, sizi dinleyecekler. Size belki de hatta bazen kendi anekdotlarını anlatacaklar, başlarından geçenleri anlatacaklar. Hep size şunu çağrıştıracaklar. Dünyada bu kadar şey olup biterken, hayatında bu kadar şey olup biterken ne oluyordu oluyor acaba sen bu konu için buraya getirdin? Bu konuyu seni buraya getirmen sana, bana ve bizim bu ilişkimize ne söylüyor? Burada ne var? Hep bu merakla bakacağız. Hep bu merakla sizin konuya, konuyla olan ilişkinize farklı farklı açılardan bakmalarını sağlayacaklar, sağlayacaklar. Böyle kapalı uçlu sorular işimize yaramıyor dedik. Çünkü zaten menti cevap biliyor. Açık uçlu sorular sormalarını istedik. Siz sessiz kalıp düşünmeye başladığınızda aman yani deyip o güzel soruyu öldürmeyin dedik. Bırakın mentiyi çalışsın, tırnak içinde çalışsın, yani fark etsin, düşünsün, farklı açılardan baksın. Sizden gelecek o farklı açılarla beraber sohbet ilerleyecek.
Ama dedik ki onlara, siz bir şeyler biliyor olabilirsiniz. Çekinmeyin, paylaşın. Siz birilerini tanıyor olabilirsiniz. İçinizden gelirse, güveniyorsanız mentinize tanıştırın. Bazı kapıları açabilirsiniz. Açın. Ama mentinizle uyum halinde bunları yapın. Ama gidip de mentinin problemi çözme refleksini göstermeyin. Çünkü belki de yanlış problem üzerine çalışıyorsunuz. Belki de mentiniz oraya ilk getirdiği konu esas konu bile değil. Görünen konu. Altında başka konular var. Beraber bir alan yaratın. Şimdi arkadaşlar bu size ayrılmış bir zaman. Bir saatse bir saat, yarım saatse yarım saat, yüz yüze ise yüz yüze, online ise online. Nasıl karar verirseniz tadını çıkartın. Mentorunuzdan sizinle birlikte olmalarını rica ettik. Size ayrılmış bir zaman. Hiçbir işinize yaramasa bile sizi dinlemeye gelmiş değerli bir insan var. Sizi anlamaya gelmiş değerli bir insan var. Sizi anlayamayacağını da biliyor ama olduğu gibi kabul etmeye hazır bir insan var karşınızda. Neyi paylaşmak istiyorsanız, konunuz neyse paylaşın. Şimdi mentorlar ama öyle her konuda elinde böyle sihirli, tılsımlı işte değnek olan insanlar değiller. Kendilerini yetkin hissettikleri yerlerde sizinle sohbete devam edecekler. O konuda gerçekten yetkin değillerse bu beni aşar, benim bilmediğim bir konu diyecekler. Yaşamadım, nereden bileyim diyecekler. Ve o kırılganlıklarını size gösterecekler. Çünkü onlar da her şeyi bilen insanlar değiller. Öyle bir iddiaları da yok. Size sadece başarılarını anlatmayacaklar. Ee, hoş anlatmak başarılarını insana iyi geliyor da başarısızlıklarını da anlatacaklar. Hayal kırıklıklarını anlatacaklar. Tek gayeleri sizin oradan ilham kazanmanız, ilham almanız. Yani bir şekilde bütün onları dinlerken siz acaba bu benim için nerede ne ışık yakar diyeceksiniz. Biz mentorlarınızdan size empatiyle yaklaşmalarını isteyeceğiz. Empati ama iki tane empati var. Bir duygusal empati var. O çok işimize yaramıyor. Yani siz nasıl hissediyorsanız onlar da öyle hissetsin veya sizin işte hayatınızı aynen sizin yaşamaya kalksınlar veya aynı duyguları öyle bir şey demiyoruz. Biz bilişsel empatiden bahsediyoruz. O da şu, sizinle olduğunuz yerde durma cesaretini göstersinler istiyoruz. Ne demek bu? Brené Brown diye bir Amerikalı şey araştırmacı var. Onun güzel bir örneği var. Diyor ki çocuk diyor, küçük çocuk karanlıkta ağlamaya başlayınca odasında anne babanın ilk refleksi gidip orada ışığı açmaktır. Ama bu empati değil. Empati çocukla beraber o karanlıkta durma cesaretini gösterebilmek. Sonra zamanı gelince ışık açılır. Mentorlarınızdan da biz bunu istiyoruz. Diyoruz ki mentileriniz kendi karanlıklarıyla gelecekler. Her konuyu, ne konuyu getirirseniz getirin orada bir işin ucunda bir kör nokta var. Bir karanlık var ki sizin için bir konu o. O varsayımla diyoruz ki onlara orada bir kalın. Orada bir durun. Orada neler yaşıyor mentiniz onları iyice beraber açın bakın. Sonra belki kendinden ışık yanar. Belki sizin anlatacağınız bir hikayeyle, bir anekdotla, bir aklınıza gelen bir başka çağrışımla belki bu ışık yakılır.
Mentorlarınıza kesin kes şunu söylüyoruz yalnız. Bir programda sormuştuk mentorlara, sizi mentorluğa getiren ne diye. Ee, oğluma söz geçiremedim, kendime mentee bulmaya geldim demiştim. Böyle mentor bulursanız hemen Bülent Bey'e haber verin. <laughs> O ilişkiyi orada bitirin. Biz mentorlarınızdan sizi kendilerine benzetmelerini istemiyoruz. Size söz geçirmelerini istemiyoruz. Size tavsiye bile vermelerini istemiyoruz. Sizin onlardan çok farklı hayatlar yaşayacaklarını, yaşayacağınızın farkındalar. Onlardan çok daha ilerlere gidebileceğinizin farkındalar. Bambaşka problemlerle ayağınıza çelmeler takılabileceğinin farkındalar. Onun için onlar kendilerini sizin yerinize koyup size kendilerini karşılaştırıp söz geçirmek falan gibi dertleri yok. Olursa zaten bize haber verin. Yanlış yerdeler. Onlar sizin gerçeklerinizi sizinle beraber aynı yolda yürüyerek yanınızda gözlemlemek, ayna tutmak, bazen de belki de ilham, bir kıvılcım, bir çakmak yakmak falan. Yani nasıl metafor kullanmak istiyorsanız. E değerli insanlar. Siz de değerli insanlarsınız. Onların zamanı değerli, e sizin de zamanınız değerli. O zaman birinci koşul hem sizden hem onlardan şunu rica ediyoruz. Bu işe giriyorsanız zaman ayırmaya hazırlıklı olun. Ha, bir saat mi ayıracaksın? Bir saat ayır. On dakikan var, on dakika. Bunu baştan karşılıklı anlaşın. Ama o saate ikiniz de lütfen karşılıklı riayet edin. Çünkü değerli insanlar, değerli zamanlar. Bir de büyük bir özveri. Şu İstanbul'un özellikle yaşantısı. Ha bu arada yurt dışından da çok katılan mentörümüz var. Sayıyı tam bilmiyorum ama geçmiş yıllardan daha çok. Yani onlar da online olacaklar. Yüz yüze belki görüşemeyeceksiniz bile onlarla. Şimdi nasıl eşleşeceksiniz, kim kime nasıl düşecek falan. Onlar bir muamma. Onları bilmiyoruz. Çünkü empirik bir sürü çalışma var. Bir sürü akademik çalışma var. Ben bu konuda bir dünya işte mesleki kuruluşun dünya başkanıyım bilmem ne falan. Bir sürü böyle elimizde data var. Neyse ki diyor ki eşleşmenin diyor doğru formülü yok diyor. Eşleşmede bir miktar benzemeyeceksiniz. Bir miktar da benzeyeceksiniz. Belki hayatta gayeleriniz, amaçlarınız, hedefleriniz benzeyecek. Belki biraz e, ruh haliniz, kişilik yapınız, olaylara bakışınız benzeyecek. Ama birebir olmayacak. Zaten o farklılıktan besleneceksiniz. Onun hayat çizgisi, sizin çizginiz ne kadar farklısa oradan beslenme gelecek. Onun olaylara yaklaşımı, sizin yaklaşımınız farklı olunca oradan ilham alacaksınız belki. Onun için böyle işte ben kendime şöyle bir mentor istiyorum. Yok öyle bir şey. Yani ideal mentor profili yok. Um, onun için ne düşerse çıkarsa bahtınıza ama etinden, suyundan ne, ne, neyi bulursanız faydalanın mentörünüzün. Ama dediğim gibi mentörünüz sizin probleminizi çözmek için buraya gelmiyor.
Çünkü niye biliyor musunuz? Çözerse siz bu işten bir şey kazanmayacaksınız. Bugün bir probleminiz çözülmüş olacak. Yarın bir daha mentor bulacaksın. Bir daha başkasına çözdüreceksin. Mühim olan sizin güçlenmeniz. Yanlış yapıyorsanız yanlışlardan işte güçlenmeniz. Um, Geç hafta sonu güzel bir, önemli bir toplantıdaydım. Orada bir, işte hatta ödül kazandı Harvard'lı bir hoca. Um, Hatalarımızı dedi, böyle bir şeref madalyası gibi takabilmekten bahsetti. Aynı hatayı birkaç defa yapınca takamazsın. Ama bir defa hata yapıyorsan o konuda onu şeref madalyası gibi takıp ondan ne öğrendiğini söyleyebilirsin. Biz de bunu istiyoruz işte. Burası çok böyle kendince güvenilir bir ortam. Kendimizi açıp anılarımızı, yaşadıklarımızı, önümüzdekileri, şu anda olup bitenleri paylaştığımız bir yer. Onun için tadını çıkarmak lazım. Son birkaç şey söyleyeceğim. Birincisi gizlilik. Şimdi Vegas kuralı ne kadar kolay değil mi? Hani orada konuşan orada kalacak. Evet öyle. Ama her zaman öyle olmayabilir. Neden? Eğer ki konular böyle kanuni olmayan, işte kanunsuz falan, ahlaksız falan bir yerlere doğru gittiğinde etik çerçevede mentorunuz size şey diyebilir. Bu konular benim konuşmak istemediğim konular diyebilir. Hatta ne bileyim hiç yani sınırları herkesin var. Oralarda takılabilir. Birlikte belirleyin o sınırları. Herkesin yani kanuni konular biraz daha belli, ahlaki konular biraz daha karşı konuşulabilir. Ya da başka hassasiyetler vardır. Mentorunuz hem sizin hassasiyetlerinize saygı duyacak, hem de sizin o hassasiyetine saygı duyacaksınız. Ve prensip olarak orada konuşulan aranızda kalacak. Eğer dışarı çıkması gereken bir şey varsa da birbirimize zarar vermeme prensibiyle, birbirimize izin alarak o konuları dışarı çıkaracaksınız. Ama dediğim gibi yani Vegas kuralı deyip geçemiyorum. Çünkü her şeyin bir sınırı var aslında hani bu anlamda da. Onun dışında işte en iyi mentee olacağım diye tabii çaba gösterin. Çünkü bu size sunulmuş süper bir şey hani fırsat. Ama ay iyi gitti, kötü gitti falan stres olmayın. Bırakın mentorunuzla beraber bir dans, bir akış, bir yolculuk, bir tanışma. Mentorunuz vesilesiyle kendinizi tanıdığınız bir süreç olacak bu. Tadını çıkartın. Ve eğer ki iyi şeyler de olursa lütfen paylaşın. Yani Bülent Hocam işte altı yıldır mı, on yıldır mı bilmiyorum, yıllar geçiyor. Kaç yıldır emeğini verdi, zamanını verdi. Onunla beraber bu konuya inanmış çok değerli bir ekip var orada. Onunla beraber burada yıllardır mentorluk yapan değerli arkadaşlar var. Bizler elimizden geldiğince destek oluyoruz her sene.
Eğer güzel bir şeyler olursa lütfen siz de küçük bir video çekin. Belki bir anket falan bir şeyler yapın. Bilmiyorum, siz daha yaratıcı nelerle gelebilirsiniz. Biz o kadar hakim değiliz bazı teknolojilere. Bir de destek olun. O sizin iyi yaşadığınız şeyleri de daha çok kişilere aktaralım. Daha öncekiler bunu yaptı galiba. Çünkü sene çok daha büyük sayıda bir katılım var bu programa. Önümüzdeki yıllarda daha da büyüyebilir bu sayı. Hatta teknolojiyi işin içine katıp bambaşka yerlere çekebiliriz hep beraber. O anlamda şey, iyi bir üniversite, iyi bir yer, iyi bir fırsat. Hep beraber değerlendirebiliriz. Bir şeyler kötü gidiyorsa da lütfen haber verin ama. Yani mesela ilk toplantıda mentorunuzla uyuşmadınız, olmadı. Olabilir. Hani hiç bilmediğimiz şeylerden dolayı insanın beş tane duyusu var. Herhangi birisinden dolayı bir şeyler olmayabilir. Veya ne bileyim kimin kimi tanıdığı, kimin kiminle ne yaptığı, geçmişindeki işte örtüşen yer bilemeyiz. Herhangi bir şeyden, biz buna kimya diyoruz. Herhangi bir şeyden dolayı baktığınız olmayacak gibi hemen haber verin lütfen. Zorla değil bu iş. Gönüllü bir iş. Size başka mentor bulunabilir. Um, ya da başladınız, gitti ama bir yerde tıkandınız. Lütfen feedback verin, haber verin. Sizden kaynaklanıyorsa da söyleyin. Neyse ne yani, sonuçta hayatta her şey mümkün. Mentorunuzdan kaynaklanıyorsa onu da söyleyin. Ne olur bize bilgi verin, feedback verin ki bizim amacımız tabii ki bu sene size destek olmak. Ama daha da önemlisi seneye başkalarına destek olmak. Sonraki yıl başka başkalarına destek olmak. Hatta size destek olurken sizin dokunduğunuz herkese destek olmak. Yani bu böyle katlanarak büyüyen bir şey. Onun için sizin görüşleriniz çok değerli. Lütfen bizleri o anlamda da ışık tutun. Vallahi sağdan soldan saysak bu uzay bilimi değil, tıp değil, ne bileyim işte böyle temel bilimler falan. Yani neler var hayatta uğraştığınız, siz kim bilir neler okuyorsunuz. O anlamda çok daha kolay, hani uygulaması da kolay bir e, alan. Ama derler ya, hatta benim de mentorum diyebileceğim ilk iş hayatındaki yöneticim rahmetli Kayra Bey derdi. Bazı şeyler e, öğrenmesi bir gün ama ustası olmak bir ömür sürer derdi. E, mentorluk da böyle bir şey. Temel konular çok basit ama uygularken işte insan yepyeni şeylerle karşılaşıyor. Onun için siz de bir mentee olarak aslında mentorluk yolculuğuna başlamış oldunuz. Belki hayatınızın başka yerlerinde zaten mentorluk yapıyorsunuz. Belki bundan sonra daha çok yapacaksınız. İşe girdiğinizde hem mentee olmanın verdiği deneyim hem de daha sonra yaparsanız mentorluk deneyimi çok kapı açacak. Şimdi konumuz o değil, oraya girmeyeceğim ama mentorluk şu an dünyanın her yerinde o kadar revaçta ki. Çünkü iş dünyası sanayi devriminde bir tasarlanmış.
bin dokuz yüz doksanlarda bazı şeyler üzerine konmuş. Şimdi baştan tasarlanıyor, değişiyor. Teknolojiyle, demografiyle, işte Asya kültürlerinin yükselişiyle falan o kadar çok değişiyor ki. Mentorluk tam ortasında yargısız dinlemek, sosyal bir eşitleyici bir araç kullanmak, biraz önce saydığım o bütün prensipler, edilgen olmaktan etkin olmak, başına ne geldiği değil, onunla beraber ne yapacağına odaklanabilmek, hani o kurban psikolojisinden çıkmak. Bunlar iş hayatında artık emir komuta falan kalmadı. İnsanlara bir şey yaptırırken hem gönüllerini hem beyinlerini kazanmak gerekiyor. Burada siz pratiğini yapacaksınız mentörünüzle beraber. O anlamda harika bir deneyim, harika bir yolculuk diliyorum. Bir şeyler kötü giderse de hiç dert etmiyorum. Çünkü biz sizden öğreneceğiz o ters gidenlerden. Beraber onları düzelteceğiz. Öyle bir yolculuğa hep beraber çıktığımız için de büyük mutluluk duyuyorum. Bülent Hocam galiba yani söyleyeceklerim bu kadar. Sonra kelime tekrara girebilirim. Sizin sorunuz varsa onlara da bakalım.
Arkadaşlar e, sorunuz varsa e, lütfen. Rıza Bey'in bir toplantısı var. O ayrılacak ama ondan sonra teknik konuları ya da herhangi diğer e, konularda benle beraber biraz sohbet edeceğiz. Ama Rıza Bey'e sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa söz verebiliriz.
Şimdi prensip olarak şöyle, Zoom'da bir soru geldi. Görüşmeleri kim ayarlayacak? Yani ilk görüşmede biz mentörlerden de şey istiyoruz. Hani çaba sarf etmelerini istiyoruz. Ama yolculukta aslında hani direksiyonda siz oturun istiyoruz. Yani mentörlerinizle olan o görüşmeler. İlk görüşmeyi yaptıktan sonra lütfen o görüşme bitmeden ikinci görüşmenin takvimini koyun birlikte. Böyle sonraya bıraktığınız zaman havada sarkabiliyor, kalabiliyor bazı şeyler. Yani prensip olarak siz oturuyorsunuz şeyde, direksiyonda. Toplantıların takibi falan da sizde. Ama mentorlarınıza da diyoruz ki mentiniz çekinebilir, aklı başka yerlere kayabilir. Arada da hatırlatın lütfen diyoruz. Ama sayılar büyük olduğu için maalesef hani ofis, merkezi ofis öyle teker teker takip etmeyecek. Sorumluluk sizde.
Ahsen bir soru sormak istiyor. Evet Ahsen.
Evet hocam, e, sesimi şu an alabiliyor musunuz?
Tabii alıyorum.
Tamamdır. E, çok teşekkür ederim bugün için gerçekten. E, şöyle söyleyebilirim. Hem sizin konuşmanızdan biraz açıkçası o endişem kırıldı ama e, eşleşmeyi görünce aslında çok da böyle e, çok çok farklı bir alandan bir mentörüm var şu anda. Acaba bu konuda e, endişelenmeli miyim? Hani nasıl bir şey beklemeliyim çok emin olamadım. Çünkü ben işte sivil toplum, uluslararası örgütlerde mesela yer almayı istiyorum ama e, mentörüm şu an e, sanırım siyaset alanında ve şey hani milletvekili adaylığı falan var olarak gözüküyor. Yani çok böyle farklı alanlar, ben ne beklemeliyim acaba, mentörümle nasıl bir ilişki kurabilirim? Çok iyi bir eşleşme mi? Bunlar böyle kafamda soru işaretiydi. Şu an tabii sizin konuşmanızla beraber sanırım o ilişki içerisinde belli olacak ama Hani bunu merak ettim. Acaba sonradan değiştirebiliyor muyuz yoksa
Tamam.
Yani şöyle, şöyle, e, e, ben tabii şey kendim konuşuyorum.
bilmiyorum şu an.
Benim dediklerimin hiçbir önemi yok, tamam mı? Çünkü afaki şu an duyduğumda cevap veriyorum sadece. Sanki birbirlerini çok besleyen iki alan gibi geldi bana ama hani o benim duyduğum. Sen de diyorsun ki birbirinden çok uzak iki alan. Bilmiyoruz. Bileceğimiz şu, siz bir görüşün, bir tanışın. Sen bu endişeni ve heyecanını bir şekilde bir paylaş bakalım. Mentorun konuya nasıl bakacak? Çünkü mentorun belki de şu anki bu mücadeleye girmeden önce başka yerlerde başka şeyler yaptı ya da başka birilerinin yaptıklarını yapamadığı için bir şeyler öğrendi falan, bilmiyoruz ne olduğunu. Ama yani dediğim gibi bir konular bence çok uzak değil açıkçası ama diyelim ki çok uzak geldi sana. Yürüdüğünüz yoldaki yürüyüş tarzınız birbirinize çok feyz verebilir. Onun için yani konu farklı diye ne olur kapı kapatmayın. Ama dediğim gibi kimya uymadı, o başka bir konu. Yani olmadı, olmayabilir. Ama konuyu o kadar da şey yapmayın. Bakalım ne çıkacak. Çünkü unutmayın, politikacılar S T K'larla çok yakın çalışıyorlar. Yani uluslararası S T K'lar çok da önemli roller oynuyor. Bir sürü örnek var. Yani basına baksanız insanların başlarına neler geliyor. Oradan çok şey beslenebilir gibi geldi bana. O benim iç sesim. Hani yanlış olabilir diye bir cevap vereyim. Merakınızı yüksek tutun. Ne çıkacak? Bakalım.
Ee, şimdi ben burada hemen başka soru yoksa tabii hani burada yazanlar var. Bunlar hani Rıza Bey sizi o konuda çok fazla şey değil. Ee, beraber yine konuşuruz. Şimdi arkadaşlar bir kere e, Rıza Bey'in söylediği şeylere ek olarak hani yine konuşacağız ama e, atamalar konusunda tabii biz mümkün olduğunca benzer e, alanlar bulmaya çalıştık ama Rıza Bey'in dediği gibi birbirini besleyecek olan alanlar da olacak. E, o yüzden bir görüşün. E, İlk etapta uyuşma olmazsa birkaç görüşme sonra değiştirmek istersiniz. Mentor da değiştirmek istiyor. Menti de değiştirmek istiyor. Bunları biz hep yaşıyoruz. O zaman biz müdahale ediyoruz. Yani sadece söyledi, Rıza Bey'in söylediği, yani bize feedback verirseniz, bizi bilgilendirirseniz her aşamada, olumlu olumsuz aşama. Yani olumlular zaten güzel ama olumsuz her aşamada bize e, bilgi verirseniz biz zaten orada müdahale ediyoruz. Yani o konuda e, müsterih olun. Evet, e, bu buradaki soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Mesajla atan Rıza Bey'e sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ee, ben kapanış birkaç şey söyleyeyim bu arada. Soru gelirse hemen bakarız. Ee, çok teşekkürler tekrar. Çok tebrikler tekrar. LinkedIn tercih ediyorum. Oradan irtibatlı olalım. Birebir sorunuz olursa elimden geleni yapıyorum oradan cevap vermek için. Ama diğer konular Bülent Bey zaten ve ekip tamamıyla bu konuda çok aktifler. Onlarla beraber bir ilerleyin bakalım. Sonra bir değerlendirme yaparız hep beraber diyerek izninizi isteyebilirim. Soru var mı Bülent Bey?
Şu anda size direkt olarak e, yok. Teknik sorular var. Onları ben e, arkadaşlarla şimdi biraz e, şey yapacağız. E, birbirimize gireceğiz <laughs> öyle görünüyor. E, soru, tamam.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Çok teşekkürler.
Teşekkür
Sağ olun. Hoşça kalın.
ederim. Çok sağ olasın.